Evet, evet arkadaşlar merhabalar. Bugün bugün teknolojinin gücünü göstereceğim. Şimdi bakın. Bakın. Tabii telefonu ilk telefon şarjda olduğu için şey yapmam lazım yani dur. Dur. Bakayım. Yok böyle olmadı. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? He. Şimdi teknolojinin gücü. Arkadaşlar bakın. Silah yapacağız. Ama kağıttan hiç uğraşmak yok. Sadece bir tane lastik alın. El numarasıyla. Bir tane lastik. Tabi şöyle yapmayacağız tabi. <laughs> Böyle böyle yapmayacağız. Bu değil. Şöyle yapacağız. İlk olarak parmağınızı lastikten böyle şey yapın. Sonra da böyle yapın silah şeklinde. Dur. Böyle. Bunu da böyle şey yapın. Şimdi bu şimdi bu baş parmağınızı şimdi bu baş parmağınızı böyle aşağı indirin şöyle. Böyle aşağı indirin de dur, benimkisi olmadı. Aşağı indirince az önce nasıl yapmıştım ben ya? Sus. Sus. Siri. Fe. Sus sus artık. Başım şişti. Ya bir video çekerken beni bir video çeker bir video çekerken beni rahat bırakmıyor bu kuşlar. Ya sessiz olmuş, sessiz. Sessiz. Yoksa ateş ederim. Tamam oldu. Tamam şöyle yine aynı mantık yapalım. Yine aynı mantık. Woohoo! Gördünüz mü? Oldu benimkisi. Arkadaşlar bunu evde evde lastik varsa deneyin ha. Böyle hiç kağıt kağıt falan harcama. Al işte yine başlıyoruz. Bak ses çıkarınca ötüyorlar. Tekrar ediyorlar. Bakın. Tabii bu sefer olmadı. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar kanala arkadaşlar, arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Tabii. İlk size atış edeceğim. Piu. <laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım. Bye bye.
Evet. Durun bir de size yaramaz kuşum. <laughs> Evet. Yaklaştırdım. Bakın bak bak. Gösteremiyorum ki size. Telefon şarjda diye. Ee. Ama çok tatlılar baksanıza. <laughs> Neyse. Neyse tamam artık oynamıyorum. Şunda. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı doğru söylemiştim. Hadi bay bay. Cici kuş.